Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yarın yeni halka arzlar bakımından yoğun bir gün olacak. İki halka arzımızın da işleme başlama tarihi yarın M H R G Y O başlıyor. Bir gün sonra Borlis Otomotiv başlıyor ve ayrıca yarın iki halka arz içinde talep toplamalar başlıyor arkadaşlar. Tab Gıda on sekiz, on dokuz, yirmi Ekim yarından itibaren sabah dokuz, akşam dört buçuk altı arası. Bunu niye böyle yazmışlar bilmiyorum. Niye dört buçuk altı arası? Bazı banka ve aracı kurumlar farklı saatlerde erken kapatma durumu oluyor. Vera G Y O yine yarın başlıyor talep toplamalar. Bu da saat dokuz ile yine dört buçuk altı arası arkadaşlar. Dikkat edelim. Bakın geç kalmayalım. Cuma günü son gün. Tab Gıda, Vera G Y O çok konuşulmuştu değil mi? Özellikle Tab Gıda, özellikle tahta büyüklüğü bakımından altı milyar sekiz yüz milyon T L'lik bir tahta büyüklüğü var arkadaşlar. Çok yüksek. on sekiz on dokuz Ekim, on sekiz on dokuz yirmi Ekim tarihinde başvurular başlıyor. Bireysel eşit kırk milyon dokuz yüz elli bin lot. Toplam lot elli iki milyon beş yüz bin. Tab G D kısa kodu ile halka arz menüsünden yarından itibaren başvurunuzu saat dokuzdan sonra yapabilirsiniz. Katılım endeksine uygun deniyor arkadaşlar. Yorumlarda birçok kişi e işte vay efendim ben niye üç bin liralık dört bin liralık talep edeceğim demişim. Vay efendim üç bin liralık vermez dört bin liralık vermez diyor arkadaşlar. Haklısınız. Evet. Benim de hesaplamalarıma göre şurada vereceği bin beş yüz en fazla bin yedi yüz liralık belki iki bin liralık lot vermeyecek bile arkadaşlar. Ama şunu unutmayın. Şu an savaş tamtamları çalıyor. İsrail'deki askerler için Tab Gıda'nın bazı eklemeleri var. Bazı hamburger gönderiyormuş, vay efendim yardım gönderiyormuş gibilerinden. Yani bizdeki birçok küçük yatırımcı şu an boykot edebilir. Tab Gıda'nın halka arzına katılmayabilir. Eğer katılılmazsa kim daha fazla talepte bulunursa ona daha fazla lot düşebilir arkadaşlar. Burada dikkatli olmakta yarar var. Sayfa olarak iki milyon kişinin katılımını baz alarak halka arzlara talepte bulunacağız demiş. Halka arz bilgiler profili. Bakalım iki milyon kişinin katılımıyla başvuru yapacaksanız eğer yirmi yirmi bir lot, o da iki bin altı yüz T L eder. Bakın iki bin altı yüz T L'lik başvuru yapacakmış. E ben ne dedim? üç bin dört bin liralık dedim. Neyse. Kim ne derse desin. Vera Concept G Y O, o da yarın başlıyor başvurular arkadaşlar. otuz sekiz milyon beş yüz bin lot bireysele eşit. Toplamda elli beş milyon lot. V R G Y O kısa koduyla katılım endeksine uygun yine on beş lira yetmiş sekiz kuruş. Tab Gıda yüz otuz T L'ydi. Fiyata bakar mısınız? Aradaki farka bakar mısınız? Yani bizim de her zaman söylediğimiz gibi Tab Gıda harici diğer halka arzlara bin T L'lik başvurumuzu biz de yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Bakalım biz de buradan sizlerle paylaşırız detaylar geldikçe. Tab Gıda hakkında özellikle Ben bir sürpriz olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sürpriz gelecek. Bakalım Tab Gıda'ya başvurular nasıl olacak? Bakalım dağıtımlar nasıl olacak? Düşük bir lot da dağıtılabilir. Çok düşük bir lot da dağıtabilir, dağıtılabilir. Rekor kırılabilir başvuruda. Çok yüksek bir lot da dağıtılabilir. Dediğimiz gibi bu savaştan dolayı olarak bir boykot etme durumu olabilir. Göreceğiz arkadaşlar. Biz buradayız. Takip etmeye devam edeceğiz. Tekrar görüşürüz.